Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. iki Haziran tarihi itibariyle borsamızda kapanış gerçekleşti ve borsamız yirmi dokuz Mayıs tarihinde seçim sonrasında başlamış olduğu haftaya güzel bir şekilde devam etti ve yüzde on bir nokta altılık bir yükselişle iki Haziran günü kapanışını gerçekleştirdi. Yani bu hafta itibariyle bist yüz endeksi özelinde işlem yapanlar yüzde on birin üzerinde on bir nokta altı civarında bir gelir elde etmiş gözüküyorlar haftalık bazda. iki Haziran Cuma günü itibariyle endeks yüzde üç virgül birlik bir yükseliş göstermiş ve işlem hacmi seksen üç milyara kadar yükselmiş ki bu oldukça güzel bir rakam. Biliyorsunuz borsamıza yönelik en büyük eleştirilerden bir tanesi borsanın sığ olduğuydu. kırk iki milyarları, otuz sekiz milyarları, otuz altı milyarları görmüştü borsa. Bugün itibariyle seksen üç milyarlık bir işlem hacmi oluştu ki bu oldukça güzel bir rakam daha önceki seriyle kıyaslanırsa. bist yüz endeksi özelinde baktığımızda ise endeks kendini beş bin yüzün üzerine attı ve beş bin yüz on dört seviyesinde haftayı kapattı. Karşınızda endeksin yirmi dokuz Mayıs tarihine itibaren başlayan otuz dakikalık grafiği var. Gördüğünüz gibi harika bir trendle sürekli olarak yukarı doğru giden ivmeli hareketler var bist yüz endeksinde ve yine iki Haziran tarihi itibariyle oldukça güçlü bir mumla güne başlayan borsa hafif yatayda seyrini devam ettirdikten sonra tekrardan yukarı doğru giderek alıcılı bir şekilde haftayı beş bin yüz on dört seviyesinde tamamladı. Peki borsamız beş bin yüz on dört seviyesinde ve haftalık anlamda yüzde on birlik bir artış sağlarken acaba hangi hisseler bu haftanın en yüksek getiri sağlayan hisseleri oldu? İsterseniz şimdi bunlara bir göz atalım. Evet değerli yatırımcılar, şimdi karşınızda e, haftalık anlamda Borsa İstanbul'da en yüksek getiri sağlamış hisseleri görüyor, görüyorsunuz. Solda görmüş olduğunuz sütun haftalık getirileri gösteriyor. Sağdaki sütunsa aylık getirileri gösteriyor. Gördüğünüz gibi Avhol yüzde kırk sekiz ile Borsa İstanbul'un bu haftaki en yüksek getiriye sahip hisselerinin başında geliyormuş. Hemen ardından Yeşil yüzde kırk beş ile, Dardanel yüzde otuz dokuz ile, e, Segyo Şeker Gayrimenkul yüzde otuz sekiz ile, Kozmos Yatırım yüzde otuz üç ile, Gelecek Varlık Yönetimi yüzde otuz üç ile, Dinamik Isı yüzde otuz üç ile, Otto yüzde otuz nokta yedi ile, Eskom, e, yüzde yirmi dokuz ile, Burçelik yüzde yirmi sekiz ile, Polisan yüzde yirmi sekiz ile, Edip yüzde yirmi yedi ile, Yeşil Yapı yüzde yirmi yedi ile ve Konka yüzde yirmi yedi ile en yüksek getiriye sahip hisseler. Dikkatinizi çeken önemli bir şey vardır. Ekrana baktığınızda göreceksiniz ki bunlar bist yüz ağırlıklı hisseler değil. Neredeyse hemen hemen hiç bist yüz hissesi içinde yok. Demek ki bu hafta itibariyle ivme yan tahtalarda. Yani yan tahtalar oldukça ivmeli, potansiyelli bir şekilde ilerlemiş. Biz buradan bunu anlıyoruz. Evet değerli borsa yatırımcıları, şimdi karşınızda bist yüz endeksinde haftanın en yüksek getiriye sahip hisseleri var.
Gördüğünüz gibi en başta Yapı Kredi Bankası'nı görüyoruz. yüzde yirmi altı ile haftanın en yüksek getiri sağlayan hissesiymiş. yüzde yirmi beş ile Konya'yı görüyoruz. Ee, ikinci sırada Konya Çimento. O da e, volatilitesi yüksek hareketler yapıyor gerçekten BIST yüz endeksinde. Bir anda yukarı doğru ivmelenebiliyor. Kontrolmatik uzun süredir yataydaydı. E, geçen senenin efsane hisselerinden, şirketlerinden bir Kontrolmatik oldukça e, olumsuz bir gidişatı vardı ki tekrardan yüzde yirmi üçlük bir grafikle bu hafta toparlamış gözüküyor. Kiler Holding yüzde yirmi iki ile e, bunlar, bu grubu takip ediyor. Tekfen e, yüzde yirmi bir ile Tekfen Holding en yüksek getiri sağlayan hisseler arasında. Yine bir banka Akbank yüzde yirmi nokta dokuz ile, Çimsa yüzde yirmi nokta altı ile, Vestel yirmi nokta sıfır dört ile, ODAŞ biliyorsunuz o da geçen senenin efsane hisselerinden bir tanesi, şirketlerinden bir tanesi aynı zamanda. E, yatırımcısını oldukça kazandırmış bir hisseydi ki çok kötü bir grafik çizmişti son dönemlerde. yüzde on sekiz ile bu haftanın en yüksek getiri sağlayan hisseler arasında BIST yüz endeksinde. Bera Holding yüzde on sekiz nokta altı, Erbosan on sekiz nokta beş, e, Koza Altın on sekiz nokta üç, Kocaer Çelik on yedi nokta doksan altı ve Tukaş. Biliyorsunuz Tukaş da geçen sene oldukça iyi finansallara sahipti ve yatırımcısına kazandırmıştı. Ancak uzun süredir o da ciddi düşüş yaşamıştı ki bu hafta yüzde on yedi ile toparlamış gözüküyor değerli yatırımcılar. Evet değerli yatırımcılar, gördüğünüz gibi eğer doğru hisseye yatırım yaparsanız endeksin çok çok üzerinde getiri elde edersiniz. Bu hafta BIST yüz endeksi genel itibariyle on bir nokta altı kazanmış. Ama gördüğünüz gibi e, şu an ekrandaki hisseler e, BIST yüz endeksinden çok çok daha yüksek getiri kazandırmış yatırımcısına. Demek ki doğru hissede olduğumuz zaman endeks üstü getiriyle kazancımızı kat be kat artırabiliyoruz. Burada paylaşılan fikir, görüş ve yorumların hiçbirisi yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Sadece yirmi dokuz Mayıs ve iki Haziran tarihi arasında Borsa İstanbul'da en yüksek getiri sağlayan hisseleri sizlerle paylaşmaya çalıştım ki bununla alakalı kendinize bir yol haritası çizin. İki yolunuz var. Diyeceksiniz ki ya bu hisseler çok gitmiş, ee, önümüzdeki hafta bu kadar gitmez, ben başka hisselere bakayım. Ya da evet bu hisseler şu an bir trendde, ben bu trende takılmak istiyorum, bu hisselerden alayım. Artık hangi yolu tercih edeceğiniz size kalmış ve nasıl bir yol haritası izleyeceğiniz sizin risk algınıza kalmış değerli yatırımcılar. Evet kıymetli yatırımcılar, lütfen videoyu beğenmeyi, takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımızı el birliğiyle büyütmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Borsa ve yatırım yolculuğunuzda hepinize bol şanslar diliyorum. Videoyu izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim.
Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bizleri hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Borsa yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.